Soner savunma arkasına koşu var. Adis Jahovic sıyrılma çabasında. Salah'ı pozisyonu bozdu. Ceza alanı, gol pozisyonu, şut. Altay ikinci şut. Bu kez de Nazım Sangare. Fenerbahçe kalesinde büyük tehlike. Osayi Samuel Sosa'yı düşündü. Ceza alana girdi Sosa, ayağından açtı. Uzun bir top şimdi Halil'e. Halil kaleci çıktı kalesinden, kale boş. Halil sıyrıldı Altay'dan. Halil ceza alanında. Halil vurdu topu ağlarda. Halil attı 9. dakika. Göztepe 1-0 önde. Halil Akbunar atıyor sevgili seyirciler. Fenerbahçe 0, Göztepe 1. İkili mücadeleyi kazandı Osayi Samuel. Yaptı ortayı uzak bölgeye doğru. Mehmet Yam indirdi kafayla. Ceza alanı içi Gözen hakemde. Hüseyin Göçek. Bu ikili mücadele sonrasında oyunu durduruyor sevgili seyirciler. Bir önceki pozisyon için, hava topu mücadelesi için faul kararı. Bir kez daha izleyelim pozisyonu. Ozan kaleye baktı. Ozan vurdu, İrfan Can. İrfan Can uzandı. Korner. Sosa. Sert top uzak bölgeye doğru. Mehmet Yam orada. İçeriye çevirdi gol pozisyonu. Karambol anı Salah'ı dokunamadı. Gol vuruşunu yapamadı Attila Szalai. Valencia. Sert top içeriye doğru. Sosa vurdu İrfan Can. Karambol anı ilginç anlar ve İrfan Can'da kaldı. İşte Sosa'nın şutu. Halil Akbunar aradan gönderdi. Gol pozisyonu var ceza alanı içinde. Altay çıktı. Çok büyük bir fırsattı Göztepe için. Jahovic içeride. Jahovic, Szalai ikilisi yükseldi. Halil'in önünde ceza alanı. Şut pozisyonu Murat vuruyor, dışarı attı. Şut pozisyonu kaleye baktı. Vuruşu Atınç'a çarptı. Uzun gönderdi. Osayi Samuel ceza alanında. Atınç. Atınç dokundu. İrfan Can. Pelkas'ın pası Caner'in koşu yoluna. Murat kapatmaya çalışıyor. Yatarak müdahale. Topsuz alanda Valencia ile Atınç arasında bir ikili mücadele. Valencia yerde kaldı. Halil sıyrılma çabasında. Halil süratlendi. Halil sıyrıldı. Pelkas ve Szalai ikilisinden kurtardı. Ceza alana girdi. Gol pozisyonu vurdu yan ağlarda. Halil ikinci gol şansı. Serdar yükseldi. Kafayla çevirdi içeriye. Ceza alanı üzeri. İlk hamle. İkinci hamle. Uzaktan bir vuruş. Savunmada Alparslan. Ve maç bitti. Kazanan Göztepe oldu sevgili seyirciler İstanbul'da.